Aç! Aç yüzünü aç!
Siz hiç yerle bir oldunuz mu? Hayatınızın herhangi bir döneminde kendinizi bu kızın yerinde buldunuz mu?
Bak bak kameraya bak.
Yoksa siz ayaktakilerden miydiniz? Çoğunluktan biri. Sadece izleyen, hiçbir şey yapmadan seyirci kalan. Eğlendiniz mi peki? Ben eğlenmedim. Çünkü ben de düşenlerdenim. Hem de defalarca.
Aa, bırak! Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedim sana, bırak! Ya bırak! Ya bıraksana! Ne yapıyorsun? Canım acıttı da! Bırak! Ya bırak! Bırak!
Önce kraliçenin soytarıları gelir yanınıza. Sizi sırtınızdan vurup eğlenirler. Utancınız onların küçük zaferleri olur. Siz zayıflığınızı gösterdikçe hor gören bakışlarıyla yaralarınızın üzerine daha çok tuz basarlar. Sonra sahneye kraliçe girer. Neden diye sormak istersiniz. Bunu bana, bize neden yapıyorsunuz?
Cevapları basittir oysa. Ben istediğim için der. Yetmez mi? Diğerleri de susar. O zaman anlarsınız ki bu yolculukta yapayalnızsınızdır. Ve artık iki seçeneğiniz kalmıştır. Ya onlar gibi kaderini kabullenmiş bir korkak gibi yaşayacaksınız ya da bu güç oyununu onların kurallarıyla oynayıp kendiniz olarak hayatta kalacaksınız. Ben ikincisini seçtim. Artık düşmeyi biliyorum, kalkmayı da öğreneceğim. Bu zorbalara boyun eğmeyeceğim.
Gerçek Koleji'ne hoş geldiniz. Burada verdiğiniz her karar kendi kurallarını getirir. Ve ne olursa olsun bu kurallara uymak zorundasınız. Unutmayın, burası sadece bir okul değil. Burası hayatın ta kendisi. Bu okulda hepimiz bir geleneği ve o gelenekten gelen ahlakı temsil ederiz.
Kızım şu okula baksana, A V M gibi ha.
Çocuklar, siz beni dinliyor musunuz? Ekim, kızım, size anlatıyorum, dinlesene. Elbette bu okulun da kendine has bir düzeni, kendince temayülleri var.
Hadi. Dört.
Üzerinizdeki formalar sadece birer kıyafetten ibaret değildir. Bir düzeni temsil ederler. Biz de bu düzenin korunmasına fazlasıyla önem veririz.
Çıkarın şunun kemerini. Çıkar! Kaldır.
Ve hiç kimsenin bu düzeni bozmasına izin vermeyiz. Çocuklar! Ne oluyor burada?
Hocam! <laughs> Hiçbir şey olduğu yok ya. Şakalaşıyorduk arkadaşlarla.
Beni takip edin.
Sağlam çocuksun. Aferin.
Daha değil. Tebrikler ve kutlamalar birazcık sonra. En az yedi tanesine dayanması lazım. Kural böyle. Haftanın her günü için bir tane.
Bu defa altı olmasını uygun gördüm. Yeter.
İtirazın mı var?
Ne bakıyorsunuz lan? Topu al.
Neredesin kızım? Kızdırmayın adamı hadi.
Aşağıda ne yapıyorlardı anladın mı?
Konuşuruz sonra, boş ver hadi.
Çocuklar, sınıfınız koridorun sonunda sağdaki kapı. iki yüz on bir, iki yüz on üç ve iki yüz on beş numaralı dolaplar sizlerin. Anahtarlarınızı öğrenci işlerinden numaralarınızı söyleyerek alabilirsiniz. Bugün dersler öğleden sonra başlayacak. Maalesef acı bir kaybımız var. Edebiyat hocamız vefat etti.
Allah taksiratını affetsin hocam.
Kendisi için ufak bir anma töreni yapacağız. Ben şimdi alana geçiyorum. Siz de işinizi bitirdikten sonra alana gelirsiniz.
Kızım şu dolaba baksana, benim evdekinden büyük ha.
Çalmasınlar.
Ya senin kırık çantanı ne yapacaklar Allah aşkına? Zengin okulu kızım burası ya.
Dövüyorlardı o çocuğu, gördün mü sen?
Ekim boş ver. Aralarında mesele bir şey vardır. Biz keyfimize bakalım hadi. Anahtarları nereden alıyorduk?
Öğrenci işleri.
İyi tamam hadi.
Vazgeçtim bu dünyadan. Tek ölüm paklar beni. Değmez bu yangın yeri. Avuç açmaya değmez. Değil mi ki çiğnenmiş inancın en seçkini? Değil mi ki yoksullar mutluluktan habersiz? Ziya hocamızın en sevdiği şiirdi. O öldükten sonra anlam buldu. Çok üzücü maalesef. Daha çok gençti. Onun o muhteşem kalbinin ölümüne sebep olması hayatın kötü bir şakası gibi. Hepimizde çok büyük emekleri olan çok değerli bir öğretmenimizdi.
Ee, ne zaman tanışıyoruz Barış Ovalar'la? Ne diyorsun? Bir hoş geldin partisi yapalım mı?
Hepimizin başı sağ olsun.
Ece, bırak şu duygusallığı, kendine gel, abartıyorsun artık.
Abi şunlara baksana ya. Hepsinden gelmişiz gibi bakıyorlar bak.
Vallahi ben kendimi Neptün'e daha rahat hissederdim.
Arkadaşlar var ya sizi bilmem ama ben burada hayatta sıkılmam. Şuraya bak ya. Ekim kızım sen de bir şey söyle. Çok sessizsin ha.
Ya Bekir okul işte. Hepsi aynı benim için.
Vallahi şurada hayaller hayatlar olmuş. İki dakika tadını çıkarmıyorsun da konuşuyorsun ya.
Bekir. Sadece senin hayalin değildi, unutma.
Ya kızım Allah aşkına sen de hemen drama bağlıyorsun ya. E tamam biliyorum Leyla'nın hayaliydi. Bak şunu unutmayalım. Hayat bize güldüyse bile en nihayetinde güldü. Biz niye ona somurtuyoruz? Ama baksana abi. Ne oluyor abi orada? Abi biz nereye düştük ya?
<laughs> Bu çok iyiymiş.
Günaydın Melisa. Kendime kahve alırken sana da aldım.
Yok canım sağ ol. Ezikler sürüsü. <laughs>
Günaydın Melisa.
Günaydın.
Okulun kraliçesi bu kız herhalde.
Arkadaşlar ben çok kötü oluyorum. Bunların sarışını ayrı güzel, esmeri ayrı güzel. Arkadaşlar bizim hemen kaynaşmamız lazım.
O zor bence. Bir kişiyle konuşayım dedim ama suratıma bile bakmadılar.
Üf aman tamam. Biz bize yeteriz. Saçmalamayın hadi.
Ha, buradalarmış. Okulumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ozan ben. Okulu size tanıtmak için görevlendirildik. Bu gördüğünüz arkadaşlar da Ceyda ve Dahan.
Çok teşekkürler. Ee, biz gezdik, müdür bey gezdirdi.
Aa öyle mi? O kısa tur attırır ama ya. Ben sana gerçekten görmediklerini göstermek için buradayım.
Ekim'cim ya niye yabanilik yapıyorsun? Bak ne güzel insanlar bizi gezdirmek istiyor, bize tanışmak istiyorlar. Değil mi yani?
Tamam arkadaşlar ya. Ee, şimdi şöyle yapıyoruz. İkili gruplar halinde gezersek daha kapsamlı bir gezi tecrübesi yaşatabiliriz size, değil mi?
Bravo evet beni o gezdirsin.
Ceyda, sen bu arkadaşla ilgileniyorsun.
Bundan pişman olacağımı biliyordum. Neyse. Gel şu taraftan.
İşte bu ya. Benim ne zamandır ilgiye ihtiyacım vardı biliyor musun?
Ha, Dahancık. Sen de bu arkadaşımızla ilgileniyorsun. Tamam. Ee, ismi neydi arkadaşınızın?
Ayşe.
Ayşecik'le Dahancık. Çok tatlı, otantik. E hadi o zaman. Hadi. En şansları sen misin? Seni ben gezdireceğim.
Ne büyük mutluluk.
Biliyor musun? Herkes başta Ozan'a direnir ama sonuç hep aynı olur.
Neymiş sonuç?
Biz seninle çok iyi anlaşacağız. Ben bunu şimdiden hissedebiliyorum. Ee, buradan aşağı ineceğiz bu arada. Buyurun, buyurun lütfen.
Şuradan başla. Kütüphane var orada.
Ya ben aslında öyle çok kitaplarla falan değil de genelde başka bir şeyler okumayla ilgileniyorum biliyor musun?
Sen burs sınavını kızlara öküz gibi bakarak mı kazandın? İyi o zaman. Şu taraf resim atölyesi. Eğer gym'e gitmek istersen de sign'ları takip et. Oradan baka baka gezersin işte. Belki onlarla aran vardır. Görüşürüz.
Bir saniye dur, durur musun bir saniye? Sen söz vermedin mi az önce bana ilgileneceğim, gezdireceğim seni diye?
Çok bile ilgilendim seninle.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu yaptığını şu şekilde affedebilirim. Akşam ne yaptığını bana söyle, birlikte yapalım. Anca öyle.
<laughs> Senin gibi biriyle takılacağımı zannetmiyorsun herhalde değil mi?
Niye takılmayacakmışsın? Neyin var ki benim ya?
Anladın sen bence.
Ha, o mesele. İyi tamam. Öyle benim için çok büyük bir problem değil yani. Önemli değil. Tam şey yapamam. Ee, sosyal medya hesabını ver bana. Oradan seni takip edeyim. Öyle iletişimde kalalım. İyi tamam ben veriyorum. Füze başlığı on altı. Tamam mı? Füze başlığı on altı. Bekliyorum bak burada. Telefon elimde hadi.
Burası da fen laboratuvarımız.
Çok güzel burası. Ne yapıyorsunuz burada? Atom mu parçalıyorsunuz? <laughs> Benim eski okuldakiler var ya, burayı görseler bayılırlardı. Bunlar ne ya? O, çok özür dilerim, iyi misin?
Hmm, spor salonu favori mekanım.
Tamam. Ben buraları gezdim, gördüm. Yani bittiyse gidebilir miyiz artık?
Aa, olur mu? Daha yeni başlıyoruz. Okul müdürümüzün turunda soyunma odaları yoktur. Gezdirirken buraya atlıyor ki bence çok büyük bir kayıp. Görmek ister misin?
Niye?
Bir tanışma partisi yapalım diyorum.
Anlamadım.
Sen bizim dilimizi biliyor musun ya? Do you speak Turkish? Parti diyorum, partilemek ha?
Çekil. Çekil şuradan.
Gerçi şimdi partilemek falan deyince senin aklına halay çekmek ya da sıra gecesi geliyordur muhtemelen. Ama merak etme. İstersen ufkunu bayağı bir açarım. Hı? İster misin? Ne dersin?
Benim de ufkumu açsana Ozan ya.
M- Melisa?
Ufkumuzun açılması için soyunma odasına mı gitmemiz gerekiyor?
<laughs> Saçmalama, ben arkadaşla şakalaşıyordum. Sen beni biliyorsun.
Yok yok. Ne diyordun daha demin? Bir daha söylesene ha? Hı?
Ya şimdi hani arkadaşın yanında çok şey yapmayalım diyorum. Şakalaşıyorduk. Gerçekten sen beni tanıyorsun, biliyorsun.
Hı hı, biliyorum. Merhaba, ben Melisa. Okulumuza hoş geldin.
Ben de Ekim. Ekim.
Hadi gel sen bir kahve ısmarlayayım Ekim, ne dersin?
Duy beni, duy beni.